Herkese selamlar millet. Yeni bir video ile karşınızdayım beyler. Yeni bir gün, yeni bir video. Evet, Red Dragon maceramızda devam ediyoruz. Evet beyler, bugün yapacağımız şey belli. Şimdi ben şöyle yaptım. Burada savaşmıştık. Burayı aldık. Tamam, bunlar gümledi. Ben bütün e, her şeyimi buraya yığdım. Bu turn sekizde, turn sekizdeydik. iki tur kaldı. E, iki tur içinde burayı almaya çalışacağız. Şimdi bura, buraya saldırdılar falan, hemen geri çekildiler çünkü fazla yapabilecekleri bir şey yok. Buradan tanklar geliyor, her bir şey gönderiyor adam, artık buraya saldırmak istiyor. Ama e, şimdi ben buraya saldırdıktan sonraki diğer turda muhtemelen bunları geri çekeceğini düşünüyorum. E, ama inşallah çekmez çünkü e, saldırı ne kadar hızlı biterse o kadar hızlı da bölüm biter beyler. E, bu şekilde halledeceğiz. E, hemen fight'ımıza geçelim. Let's go. Evet beyler, şöyle yaptık. Şimdi ben şuraya iki tane hava savunma, dört tane L V T P yedi A birlerden koydum. Şuraya e, Sea Cobra'lardan koydum. Bir dakika, Sea Cobra
Yılan, korktun mu?
Sea Cobra tamam ya, korktum ya, sadece game'lerimi ateş ediyor. E, sonra Super Cobra'dan iki tane koydum. Bir tane F O B'umuz, bir tane C V'miz var. C V'yi daha sonra çağıracağız. Direkt şu Delta'yı oynayacağız çünkü diğer taraflar puan vermiyor acı. Ee, şuraya bir tane hava savunma koydum. Orası da gözcü yapma, gözcülük yapması için her türlü geri dönüş e, yapabileceğimi düşünüyorum. Ee, şimdi o zaman hemen başlayalım beyler. Hemen şunu şöyle geri çekelim. Şunu e, hatta şöyle çekelim. Sen şunu unload edelim. Süper Kobra sen ileri gel. Sen de şöyle gel hacı. Ee, sadece dört tane hava savunması var. Onlar da infantry. Onlardan korunmam gerekecek. Ee, onların dışında korkum yok. Geri çekiliyor. As askerlerini neden geri çekiyor? Ee, güzel soru. Şunu hemen şuraya e, bombardımana gönderelim. Tamam. Şimdi şunu adamları yavaş yavaş gönderiyoruz. Ee, sıkıntı çıkmasın diye beyler. Hemen tamam, onları bir hasara uğratalım. Sen şöyle gel. Tamam.
Ormanda birisi var mı diye hemen. Oo, şurada şurada şurada. Durdursun şu. Ah. Güzel, çok güzel. Hemen infimizi buraya getirelim. Hatta inf çağıralım. Ee, inf çağıramıyoruz. O zaman. Hayır, çok ileri gitme, çok ileri gitme. Tamam tamam. Sen şuna saldır. Bunları hemen ileri alalım. Şunu şöyle alalım. Bak hızı, bu oyunda hızlı olacaksınız. Ben önceden yavaş oynuyordum. Ciddiyim bu arada. Kaplumbağa hızıyla oynuyordum hacı. Aa, oo, bunlar ne? Aa, bak böyle bir sıkıntımız olduğunu unuttum. Oh my god. Sen şöyle gir. Allah'tan hava, e, şu kobralarımın havaya savunmaları var. E, yoksa çok daha kötü olurdu. Logu bekleyeceğiz artık. E, yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Arka dolaşıyor. Hava savunma ha- hallet abi. Güzel güzel güzel, çok güzel. Seni e başlayalım hemen. Ee, sizler kobra olabildiğince e, helikopter kullanmaya çalışıyorum. Çünkü şunu şöyle saldırtalım. Seni şöyle saldırtalım. Çünkü e, helikopterlerim hem e, atikler, hızlılar, hem de hava savunma yani e, taramalı bir şekilde havaya saldırabildikleri için. Oo, güzel güzel güzel. Çok fark yaratıyorlar beyler.
Öyle mi?
Oo, o ne? Bak şu V H C'ler e, çok e, sıkıntı benim için. Şuraya fırlat abi yangın bombardımanı.
Güzel, güzel, güzel. İyi, iyi, iyi durumdayız. Şuraya e, log isteyeceğim hemen. Şuradan hemen puan kasalım. Şunlar şöyle gelsin. Tamam. Siz gelin artık. Geri çekilin biraz. Bu ne? Hmm. O zaman sen şöyle gel. Sen de şöyle gel. Sen şöyle dur. Tamam, bunlar bu sınırı ko- koruyor. Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. İnşallah içindekiler hava savunma değildir. Çıkartırsa e, bizim helikopterler naneyi yiyebilir. Hemen yerini değiştirdim. Mermisi kalmadı çünkü. Şurayı almak istiyorum. E, çünkü iki yüz P T S kaldı. Allah Allah Allah. Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Şunu hemen unload edeceğim. Çünkü şimdi bitecek. Oo, çok fena geliyor bu arada. Çok çok fena geliyor. Güzel, şunlar tutuyor ya. L V T P'lerin tutması çok iyi bu arada. Tamam, sen gel hacı. Onlar tutarken sen gel. Sen de saldırıya geç. Lan sen niye sal madem silahın yok saldırmak için diplerine girmeye çalışıyorsun? Abi kafanız mı güzel, gözünüzü seveyim ya. Aa. Yaklaştırmayın infantory'ler. Hadi. Bitmiş olması lazım. Süper. Çok süper beyler. Total victory. Aa, direkt verdi bize. Hiç beklemiyordum. Aa, bitti.
Bitti. Beyler bitirdik. Evet, Güney Kore'yi e, bitirdik. Çok güzel oldu. Şimdi Çin Savaşı'na geçeceğiz. E, Bear versus Dragon. Çok biraz zorlu geçecek bu. E, İnşallah bunu da halledeceğiz. İkinci Kore Savaşı. Bunda nükleer falan yoktur <laughs> inşallah. Neyse. O zaman beyler e, bu bölüme hatta ben şöyle bir hemen göstereyim size. Yok ya, ya da bu da diğer bölüme kalsın. Umarım beğenmişsinizdir. Kısa bir bölüm oldu bu. Artık e, ben olmadığım için hani hazırlığımı biraz kısa tutmak istedim. Ama e, yani sizi düşündüğüm için artık siz sıkılmayın evde, e, şey yapmayın. Hani ayrı bir şeyiniz, e, nasıl diyeyim, benim hakkımda fikriniz olmasın. Şimdi beyler umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, e, eğer gelecek videolardan haberiniz olmasını istiyorsanız, gelecek stratejik videolardan haberiniz olmasını istiyorsanız şu abone tuşuna basalım gençler. Abone tuşuna basalım. Ben size daha çok güzel videolar çıkarmayı istiyorum. İnşallah beraber yapacağız. Beraber güzel günlerimiz olacak. Eğer gelecek videolardan haberiniz olmasını istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Onun dışında paylaşırsanız artıdan bana destek olmuş olursunuz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.